Merhaba hanımlar, kısa bir aradan sonra yine karşınızdayım. Bugün sizlere minik minik porsiyonluk kekler yapacağım. Üzerlerinde de harika bir çikolatalı fındıklı kreması olacak. Hem lezzetli hem servisi kolay hem de görseli güzel bir tarif olacak. Şimdi hemen malzemeleri sayayım ve tarife başlayayım. Kekimiz için 3 yumurta, 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 3 su bardağı un. Unu yine ölçülü koyacağım. Eğer ekleme veya çıkarma yaparsam belirtirim. Buradaki sütü yarım bardak olarak görebilirsiniz ama ben büyük bir bardak kullandım. Normal ölçüm 200 milim. 200 milim olan sütü 1,5 bardak olarak büyük bir bardağa koydum. Hepsini bir araya getirdim yani. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Yumurtayı ekliyorum. Her zamanki gibi keki nasıl yapıyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve üzerine şeker ekliyorum. Mikserle güzelce çırpacağım. Yumurta ve şekeri iyice çırptım. İçerisine sıvı yağ ekliyorum. Biraz da bununla çırpacağım. Ve sütü ekliyorum. Yine aynı şekilde bununla çırpacağım. Bu arada karıştırma kabımı değiştirdim hanımlar. Birazcık küçük geldi. Malzemeleri ekledikçe karıştırmam zorlaştı. O yüzden bununla devam edeceğim. Yağı ve sütü eklemiştim. Şimdi içerisine kakaoyu, kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip tekrar karıştıracağım. Son olarak unu da ilave ediyorum. Bir kısmını bırakayım. Gerekirse tekrar eklerim. Bunu da karıştırıyorum. Unun devamını da alacak. Burada toplam 3 su bardağı un vardı. Hepsini koymuş oldum. Böyle porsiyonluk minik minik kekler yapılacak bir kalıp kullanacağım. Kalıbı tereyağla yağladım. Şimdi içerisine azar azar dökeceğim. Tam olarak doldurmayacağım. Yarısına kadar yeterli olur. Rahat dökebilmek için böyle bir kaba aldım keki.
Hepsini düzgün bir şekilde paylaştırdım. Tamamen doldurmadım gördüğünüz gibi. Kabardığı zaman üzerinden temelli çıkmasın, çevirdiğimiz zaman zorluk çıkarmasın diye. Şimdi bunları fırına veriyorum. Daha önceden ısıttığım 180 derecede kızarana kadar pişireceğim. Bu arada kekimizin üzerine koyacağımız kremamızı yapalım. Burada 160 gram damla çikolata var. Bitter damla kullanıyorum. Siz isterseniz sütlü de kullanabilirsiniz. Eğer damla çikolatanız yoksa tablet olarak da 2 paket 80 gramlık olanlardan kullanabilirsiniz. Ayrıca 150 gram fındık kreması, yarım kutuda sıvı krema kullanacağım. İlk başta çikolatayı eriteceğim. Kaynar su dolu bir kabın üzerine çikolata dolu kabımızı koyacağız ve onun buharıyla çikolatamız erimiş olacak. Daha sonra içerisine fındık kremasını ekleyip biraz karıştıracağım ve en son sıvı kremayı ekleyeceğim. Yine onunla da biraz karıştıracağım. Yarıya kadar kaynar su doldurduğum kabın üzerine çikolata dolu kasemi koydum. Bunları şimdi karıştıra karıştıra buharıyla eriteceğim. Çikolatayı sürekli karıştırdım ve harika bir şekilde eridi. Şimdi içerisine fındık kremasını ekleyeceğim. Biraz da onunla karıştıracağım. Bunları karıştırıyoruz. Bu tarifi Instagram'dan ve gerçek hayattan da tanıştığım Fatma'nın sayfasından aldım. Lezzeti aşk, hepiniz bilirsiniz muhtemelen. Kendisine teşekkür ediyorum bu güzel tarifi için. Harika bir kıvam oldu hanımlar. Aslında böyle bile kalabilir ama ben bunu kremayla donmasını sağlayacağım. Sertleşmesini sağlayacağım. Şimdi içine kremayı ekliyorum. Kremayla da güzelce karıştıracağım. Kremayı ekledikten sonra karıştırırken bir ara topaklanır gibi oldu. Ama bunun için hiç korkmayın. Sonrasında böyle hızlı hızlı karıştırmaya devam ettim ve bu kıvamı aldı. Hiç pürüz kalmadı.
Siz de öyle bir durumda panik yapmayın. Böyle karıştırmaya devam edin. Gördüğünüz gibi bu harika kıvamı alacaktır. Kekler güzel bir şekilde pişti hanımlar. Arada kürdan testi yaptım. Yaklaşık yarım saat içerisinde pişmiş oldu. Şimdi bunları bir servis tabağına alacağım. Yine üzerinde olan çıkıntıları bir bıçak yardımıyla da düzleştireceğim. Gördüğünüz gibi her yere düzgün bir şekilde pişti. Kesinlikle kalıba da yapışmadı. Kekleri düzgün bir şekilde kestim. Hepsini aynı boyuta getirdim hanımlar. Çikolatayı da böyle bir sıkma torbasının içine koydum. Ucuna da bir uç taktım. Siz de yoksa kullanmayabilirsiniz. Şimdi hepsinin içine sostan sıkıyorum. Çok kıvamlı ve çok güzel bir çikolata sos oldu. İçerisinde hem fındık kreması hem de sıvı krema var. Tadı da gerçekten çok lezzetli. Yaparken tadına baktım. Keki de çok güzelleştireceğini düşünüyorum. Klasik bir keki bu şekilde daha farklı hale getirebilirsiniz. Çok harika oldular. Şöyle de göstereyim. Hepsini tamamladım. Şimdi süslemeye geçeceğim. Süslemek için şöyle minik drajeler kullanacağım. Bende bunlar vardı. Her birine şöyle birer renk. 3 ayrı renk var. 3 ayrı renkten kullanıyorum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz tabii ki. Ve yine kenarlarına file fındık da serpeyim, renklensin.
Evet hanımlar, tarifimi tamamladım. Şahane bir tarif çıktı ortaya. Şöyle de göstereyim. Klasik bir keki çikolata sosuyla ve süslemelerle böyle tek porsiyonluk halinde güzel bir hale çevirdik. Şimdi hemen bir tanesini keseceğim ve içerisini de size göstereceğim. Evet hanımlar, bir tanesini kestim. Şöyle de içerisini size göstereyim. Güzelce pişti ve aynı zamanda yumuşacık, gördüğünüz gibi. Keki yumuşacık, çikolata sosu da nefis bir tat oldu. İkisi birbirini çok güzel bir şekilde tamamladı. Ve harika bir tarif yaptık yine sizlerle. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Yine bunun gibi güzel bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.